Osmanlı Devleti'nin otuz altıncı ve son sultanı Sultan altıncı Mehmet Vahidettin Han on dört Ocak bin sekiz yüz altmış birde İstanbul'da doğdu. Aynı zamanda yüz on beşinci İslam halifesidir. Sultan Vahidettin'den sonra padişahlık kaldırılmıştır. Fakat İslam halifeliği saltanatı Abdülmecid tarafından devam ettirilmiştir. Türbesi Türkiye'de olmayan tek padişahtır. Bazı padişahların ise başka ülkelerde temsili mezarları bulunur. Sultan Abdülmecid Paris'te vefat edip naaşı Türkiye'ye kabul edilmediği halde padişahlık kalktığı için yurt dışında defnedilen padişahlar kısmına almıyoruz. Sultan Vahidettin, Sultan Abdülmecid'in sekizinci oğlu ve kendisinden önce tahta geçen beşinci Murat, ikinci Abdülhamit ve beşinci Mehmet Reşad'ın küçük kardeşidir. Çok küçük yaşta anne ve babasını kaybetti. Sultan Abdülmecid'in ikballerinden Şayeste Hanımefendi tarafından büyütüldü. Tahta geçiş sıralamasında çok aşağılarda olduğu için gözden uzak bir yaşam sürdü. Gençlik yıllarında gizlice medrese derslerini takip etmiş, bu özelliğiyle tahta çıktıktan sonra kendisine arz edilen şer'i konularda müdahale edebilecek derecede yetkilenmiştir. Hat, musiki ve edebiyat sanatlarıyla ileri seviyede uğraşmıştır. İlk evliliğini bu dönemde ablası Cemile Sultan'ın sarayında görüp beğendiği Emine Nazikeda Hanım ile yapmıştır. Cemile Sultan çok sevdiği Nazikeda üzerine başka bir eş almaması şartı ile Vahdettin'in talebini kabul edeceğini bildirdiğinde ablasının şartını kabul etmesine rağmen bu evlilikten dünyaya Sabiha Sultan ve Fatma Ulviye Sultan geldikten sonra doktorların tıbben bir daha doğum yapamayacağını bildirmesi üzerine eşinin de rızasını alarak başka evlilikler yaptı. bin dokuz yüz on ikide tek oğlu Mehmet Ertuğrul dünyaya geldi. beşinci Mehmet Reşat tahta geçtiğinde Sultan Abdülaziz'in oğlu Yusuf İzzettin Efendi veliaht oldu. Yusuf İzzettin'in bir Şubat bin dokuz yüz on altıda bir yurt dışı seyahatine çıkacağı gün henüz aydınlatılamayan bir şekilde intiharı üzerine Vahidettin veliahtlık makamına yükseldi. bin dokuz yüz on yedi Aralık ayında yaveri Mustafa Kemal Paşa eşliğinde beş haftalık Almanya seyahatine çıktı. üç Temmuz bin dokuz yüz on sekizde Sultan Reşat'ın ölümü üzerine elli yedi yaşında tahta çıktı. Tahta çıkışından kısa bir süre sonra şöyle dediği anlatılır. Ben bu makam için hazırlanmadım. Çocukluğumdan beri vücutça rahatsız olduğumdan layıkıyla tahsil edemedim. Yaşım kemale erdi. Dünyada bir emelim kalmadı. Biraderle hangimizin evvel gideceğimiz malum olmadığından bu makamı bekleyişte değildim. Fakat takdiri ilahi böyle teveccüh etti, bu ağır vazifeyi deruhte eyledim. Şaşmış bir haldeyim, bana dua ediniz. bin dokuz yüz on sekiz yazında ordu ve donanmaya bir hattı hümayun göndererek başkomutanlığı üzerine aldığını bildirdi. Devlet yönetiminde aktif bir rol alacağının işaretlerini vermişti. Ancak iki büyük sorunla karşı karşıyaydı. Bir yandan bir felakete dönüşen Birinci Dünya Savaşı'nı en az hasarla sona erdirmek, öbür yandan bin dokuz yüz on üçten beri imparatorluğa egemen olan İttihat ve Terakki rejimine karşı bir siyasi alternatif oluşturmak.
Tahta geçer geçmez İttihat ve Terakki önderliğine muhalefetiyle tanınan Mustafa Kemal Paşa'yı Suriye Cephesi Komutanlığı'na atadı. sekiz Ekim bin dokuz yüz on sekizde savaşın kaybedileceğinin anlaşılması üzerine Talat Paşa başkanlığındaki İttihat ve Terakki kabinesi istifa etti. Yerine Ahmet İzzet Paşa başkanlığında bir kabine kuruldu ve bu kabine savaşı bitiren Mondros Mütarekesi'ni otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzaladı. Ahmet İzzet Paşa'nın artçı kabinesinin de sadece yirmi beş gün süren iktidardan sonra istifası üzerine padişah diplomat Ahmet Tevfik Paşa'yı on üç Kasım'da sadrazamlığa getirdi. Kurtuluş Savaşı dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'in kurtuluşu ve on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Mudanya Mütarekesi ile sona erdi. Bu sırada İstanbul henüz İtilaf devletlerinin askeri işgali altındaydı. altı Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi ordusunu temsilen Refet Bele komutasındaki bir askeri birlik İstanbul'a girdi. Bugünlerde basın organları Vahdettin'in aleyhinde geniş çaplı ve kamuoyunda etki yapan yayınlarda bulundular. Padişah Vahdettin'in Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları hakkında ölüm fermanı imzalamasının ve milli mücadele karşıtı tavırlarının son padişahın vatan haini olduğunu açıkça göstermekte olduğunu düşünen halk arasında bazı gruplarca hakaret ve tehdit içeren gösteriler yapıldı. Vahdettin'in on bir Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihli kararname ile başlayan girişimleri isyan kavramının da ötesinde iç savaş girişimi olarak kabul edilmiştir. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi çıkardığı iki maddelik bir kanunla saltanatı kaldırdı. dört Kasım'da son sadrazam Ahmet Tevfik Paşa istifa etti. beş Kasım'da Refet Paşa Babı Ali'deki bakanlıklara gönderdiği bir genelgeyle işlerine son verildiğini tebliğ etti. on yedi Kasım sabahı Vahdettin, Küçükoğlu Mehmet Ertuğrul ve hareminin mensuplarıyla birlikte Dolmabahçe Sarayı'ndan bir kayığa binerek Boğaziçi'nde demirlemiş olan H M S Malaya adlı İngiliz zırhlısı ile Malta'ya gitti. İngilizler Vahdettin'in İngiltere'ye gelmesini kabul etmediği için devrik padişah bir süre Malta'da kaldı. bin dokuz yüz yirmi iki sonunda Hicaz Kralı Hüseyin'in daveti üzerine hacca gitti. yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi üçe dek Hicaz'da kaldı. İngiltere'nin baskısı üzerine buradan ayrıldı. Bir süre İtalya'nın Cenova kentinde yaşadı. on bir Haziran bin dokuz yüz yirmi üçte Sanremo kasabasında kiralanan bir villaya taşındı. Bu dönemde başlangıç bölümünü kendi el yazısıyla yazdığı, kalan bölümlerini yakınlarına dikte ettirdiği anılarını kayda geçirmiştir. Vahdettin on altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi altıda Sanremo'da vefat etti. Cenazesi Şam'a getirilerek Sultan Selim Camii kabristanına defnedildi.